Merhaba, Kılçıksız Bilgi serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Paylaştığım Erasmus videolarından sonra birçok soru aldım. Ve bunlardan bir tanesinin cevabını ise ben de yeni öğrendim. Mesela maddi durumları nasıl çözebiliriz ve bunları çözerken ne kullanmalıyız? Türkiye'de genellikle Erasmus'a giden kişilere BNP Paribas uygulaması tavsiye ediliyor. Çünkü TEB Bankası'yla bir ortaklığı var. Ben de Erasmus için geldiğimde bunu yapmıştım. Ve BNP Paribas'tan hesap açmıştım ve TEB Bankası üzerinden işlemlerimi halletmiştim ve rahat bir şekilde sıkıntısız bir Erasmus geçirmiştim. Ama güncel olarak değil tabii ki, 4-5 yıl olacak neredeyse. Belki bu bilgiler değişmiş olabilir diye güncel bilgi vermek adına BNP Paribas şubesine gittim. Evet, mekana giriş yapıyoruz. BNP'nin Krakow şubesi burası.
Selamun aleyküm.
Sorumu sordum. Güncel kuralları kontrol edip gelip beni bilgilendirecekler. Bekliyorum. Şubede direkt sorduğum soru şudur. Net bir şekilde şunu sordum. Türkiye'den bazı arkadaşlarım buraya Erasmus için gelecekler. Ve buraya geldiklerinde banka hesaplarına ihtiyaçları olacak. Bunun için de BNP'den hesap açmayı düşünüyorlar. Size sorum şu. Buraya Erasmus için gelen Türk vatandaşları istedikleri takdirde BNP'den hesap açtırabilirler mi? Bu konuda bana net bir cevap verebilir misiniz diye sordum. Çalışan kişi bana dedi ki buraya yanlarında Türk pasaportu ve ehliyetiyle beraber gelerek, sürücü ehliyetiyle beraber gelerek hesap açtırabilirler. Ben de dedim ki çünkü herkeste ehliyet olmayabilir. Tamam, pasaport herkesin var buraya gelirken ama herkeste ehliyet olmayabilir. Sadece pasaportla hesap açma işlemi olmuyor mu diye sordum. Yani denenebilir ama işte sorular sorulur, bir iki mülakat olur, uğraştırır, baş ağrıtır falan. Hani daha garanti olması için ehliyet ve pasaport olursa daha iyi dedi. Her şubede mi geçerli dedim. Evet dedi. Daha sonra dedim ki ben geldiğimde buraya Erasmus için ilk gün gittim BNP'de pasaportumla beraber hesap açtım. Yani ben açarken bana kimse sürücü ehliyetin nerede falan diye sormamıştı. Peki bunun sebebi nedir, şu an neden soruluyor diye sorduğumda şu cevabı aldım. Bu daha yeni bir kural. Çünkü 2022'de çok fazla yabancı ülkeye giriş yaptığı için böyle yeni kurallar koymaları gerekmiş. Mantığını çok çözmüş değilim yani ehliyet ne alaka. Ama yapacak da bir şey yok. Yeni kuralları buymuş. 2022 demelerinin sebebi de biliyorsunuz. 2022'de Rusya ve Ukrayna savaşı patlak verdi. O dönem Polonya'ya çok fazla Ukrayna vatandaşı geldi. Ve muhtemelen bu bankalarda hesap açıyorlardı pasaportlarıyla beraber çok rahat bir şekilde. Sonrasında da yeni kurallar, kanunlar getirmişler banka içinde. Ben spesifik olarak Türk vatandaşları Türk pasaportu ile geldiklerinde hesap açabilirler mi dediğimde pasaport ve sürücü belgesi, sürücü ehliyeti olursa açabilirler diye söyledi çalışan kişi. Yani kısacası böyle. Dediğim gibi bankadan aldığım, daha bugün aldığım net bilgi budur. Gerisi sizin kararınız. Herkese iyi bir Erasmus dönemi dilerim. Görüşmek üzere.